Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere Valorant'a gece pazarı geldi. Bakalım bizim gece pazarımızda hangi skinler gelmiş. iki mavi, dört pembe veya mor artık isterseniz. Önce mavilerden başlayalım. Hayalperest Klasik. Gayet kötü bir başlangıç, hem indirim hem skin olarak. Mutlak Doruk Phantom. Ya tip olarak bakınca evet güzel gibi duruyor ama tercih edilmeyecek bir skin. Bence. Devam edelim. Asıl Phantom iki sıfır. Ya ben Asil serisini genel olarak çok fazla sevmiyorum açıkçası. Tabii ki bir artık kültleşmiş diyeyim. Genel bir sevda var asil ama saygı duyuyorum, bir şey diyemeyeceğim. Çapraşık Alemler Vandal. Evet, beterin beteri vardır dedik. Yani bir Phantom güzel. yüzde otuz sekiz indirimle beraber gelmiş hem de. Diğerleri hem kendileri kötü hem indirimleri kötü. Son iki kaldı bakalım. Ruh Azabı, Spectra. Evet, yani kötü skinlere kötü indirimler geliyor. İyi bir tane skin var, ona da güzel bir indirim gelmiş. Ve son skinimizi açalım. Yerçekimsel uranyum nöro ateşleyici klasik. Evet, bunu da seveni çok fazla aslında. Yani bu seriyi de genel olarak çok seviyorlar diye biliyorum. Bunun da indirimi güzel. Ama tabii ki buradan hiçbir şey tercih etmeyeceğim. Yani bana hitap eden skinler değil. Sizin gece pazarınıza umarım sizin istediğiniz skinler gelmiştir. Fikir alışverişi için yorumlara bekliyorum.